Balık vurmuş ama yine boş. Ne yazık. Günaydın. Altıncı gün. Dikkat et, düşme. Ay tepede. Güzel hafif bir rüzgar var. Tam kahvaltı havası. Kırıp dökmeden rahat rahat kahvaltı yaparız. Sonra kudurabilir. Yavaş yavaş gideriz. Şimdi biraz başlayalım. Tereyağı da plante kızartması. Üzerine yumurta. Çok güzel oluyor. Bence bu tereyağda plante, tereyağda muz kızartması da olur. Güzel olur. Böyle tam sararmadan yeşille sarı arası muzlar böyle tam olgunlaşmadan kızartılabilir. yedi sekiz knot. İskele kontra. Orsa gidiyoruz. Güzel. Böyle çok konforlu. Her gün aynı gibi geliyor. Aslında her gün aynı değil. Bu koca boşluğun içinde mutlaka sizi şaşırtacak, başka yerde görmenizin imkansız olduğu şeyler görüyorsunuz. Hiç böyle gökyüzü ve sürekli okyanus okyanus değil.
Değişkenler çok fazla. Rüzgar, yelken, hız, olasılıklar, düşünce hali, ruh hali, oltaya balık vurur mu vurmaz mı? Sürekli bir şeysin, e, hareketlilik içerisindesin, düşünce ve fiziksel olarak. Tabii yatış da çok fazla. Yatıyoruz. Yattığımız zaman da düşünüyoruz. Altıncı gün bu ruh haliyle. Önemli bir an. üç bin beş yüz milden iki bin sekiz yüz elli mile kadar yaklaşmışız. iki bin sekiz yüz elli mil daha yolumuz var Markizlere. Aa, ama çok e, kritik bir durum. Bugün e, yirmi yedi Ocak. E, yarın yirmi sekiz, aynı böyle e, yedi sekiz knot rüzgar var. yirmi dokuz, otuz ve otuz bir Ocak'ta rüzgar düşüyor bu bölgede. Rotadan çıkıp e, yaklaşık otuz derece sapmalı. Yine batı yönlü ama güneyli. E, neden? E, çünkü rüzgar güneyde var. E, eğer bu önümüzdeki iki gün içerisinde e, yedinci paralele inebilirsem, ki bu rüzgarda inebiliyorum, sıkıntı yok. Ondan sonra önümde hiç rüzgarsız alan ve gün yok. Ama şu anda arkamdan dediğim gibi yirmi dokuzu akşamı otuz ve otuz bir Ocak'ta arkamdan bu bölgeye doğru tamamen sıfır rüzgarlı alan geliyor. Ben onun önünde şu anda gidiyorum.
Onun hesabını yapıyordum. Haritadan mesafe hesabını, işte rüzgarlı alanda kalabilecek miyim, ne zaman geliyor, nereye geliyor diye. Bakarken Markizlere dedim bakayım ne kadar kalmış. iki bin sekiz yüz elli mil. <laughs> Bugün altıncı günün e, öğleden öncesi saat on bir. Gayet iyi. Rüzgar böyle olduğu sürece yirmi dört saatte yüz ila yüz yirmi mil arasında bir yol gidiyoruz. O yüz mili tutturduğumuz zaman benim için tamamdır. Güzel bir gün. Müzik dinliyorum, kitap okuyorum. Arif Sağ dinliyorum. Çok güzelmiş ya Arif Sağ. Hiç dinlememiştim. Adam güzel yani. Sözleri de sazı da keyifli. Pasifik bağlama sesiyle inliyor. <laughs> Muzaffer İzgü'nün Zıkkımın Kökü kitabını okuyorum. Güzel, çok güzel anlatıyor. Adana'da geçen bir çocukluk hikayesi. Yelkenlerimiz açık. Ortalık mavi beyaz. Fırtına kuşları tepemizde dalıp dalıp çıkıyorlar. Kahvemiz var. Böyle altıncı günü bitirdik. Galapagoslardan iki yüz mil açıktayız ve geçmek üzereyiz. Küçücük bir değişmeyle iki gün, bir gün fark ediyor. Hedefe olan mesafemiz de bu. iki bin sekiz yüz üç mil. Çekim yapıyorum. Video çekimi. Renkler güzel bu akşam. Farklı. Geldi siyah başlı martı. Bunlar gece avlanan işte. Okyanuslardaki hayvanlar, yunuslar, balinalar, kuşlar gördüğüm en özgür hayvanlar. İnanılmazlar. Yani davranışlarına yansıyor o özgürlük. İnsanın özgür olması imkansız. Hayatta kalabilmek için ya da bir şeyler başarabilmek için bizim bir sürü şeye ihtiyacımız var. Makineye, bilgiye, doğru iklim şartlarına, sağlığa, insan ilişkilerine daha bir sürü şey eklenebilir. Ama doğada hiçbir hayvanın hiçbir şeye ihtiyacı yok. İhtiyacı olan her şey yeteneklerinde var. İşte bir aslanda pençe, hız, sürü organizasyonu. Bir kuşta e, her hava şartında uçabilme, avlanabilme yeteneği. Hangi meyveler, hangi sebzeler yenir, onların bilgileri. Onun için Ee, hayvanlar gibi özgür olmamız imkansız. Ben burada tamam hayalimi gerçekleştiriyorum. Okyanusun ortasında bir başıma inanılmaz bir şey gerçekleştiriyorum ama yelkene, halata, makinaya, otopilota, bir sürü şeye bağlıyım. Bu böyle bir şeyi yapabilmek için. Ama bir fırtına kuşu sekiz bin millik Pasifik Okyanusu'nu uçarak geçer gider. Özgür hayvanlar. Yedinci gün güzel rüzgarımız var. on knot.
Gece üç kere vurdu, alamadık. Bir sıkıntı var, anlamıyorum. Vuruyor balık ama kancaya takamıyoruz ya da bırakıyor kancayı. Bu olta işine bir çözüm bulmam lazım. Sudaki olta gece avı için iyi. Buna talep çok. Ama alamıyor iğne. Ya hayvanlar büyük ya iğneyi takamıyoruz. Ya da takıyor, yırtıyor hayvanın ağzından. Şimdi diyorum ki şu gündüz olarak bu pembeyi takayım. Bir de misineyi değiştireyim. Bir sekiz on metre gerisine kurşunlu misinem var. Biraz dipten gelsin yani. Gündüz için bu, gece için o olarak e, denemeye devam. Kaçan balık bu gece üç, daha önce de üç ya da dört tane oldu. Toplamda yedi tane vurdu, alamadık. Bir tane aldık, saldık. Böyle. Bunu değiştirelim. Koca okyanusta benden başka herkes balık tutuyor. Kuşlar, yunuslar, balinalar. Biz sıfır çektik. Ama bakın, bu her seferinde oluyor. Bir önceki düğümde de vardı. Fırdöndünün oraya görüyor musunuz? Plastik parçası takılmış. Naylon poşet ya da işte plastik parçası. Bildiğimiz. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu kadar, şu kadar küçük bir parça böyle bir noktaya takılıyorsa ve bu kadar sonsuz gibi görünen derinliği, genişliği bu kadar büyük bir alanda bu gelip buraya takılıyorsa okyanus plastik bakımından hakikaten çok kötü durumda. Yani rezalet bir durum var. Her çektiğimde, her düğümde mutlaka plastik parçaları oluyor. Bu çok acı, çok üzücü.
Gene balık parçası var kancada. İşte yırtıyor, alamıyoruz yahu. Ön kancada da var küçük bir parça. Görüyor musunuz? Takılmış. Biraz şeye benziyor. Kalamar. Yo, bu nasıl bir diş yapısı ya? İlginç bir diş yapısı var. Belki dişinin çevresinden bir şey. Böyle bir şey bu. Önde bir tek kancası var. Arkada da üçlü kancası var. Böyle geliyor. Şu aralar fosforlu bu. Güzel bir rapala. Kurşundan yapılmış. Bunu kendiniz bile dökebilirsiniz. Yani yola çıkmadan önce ya da sahillerde avlanmak için böyle bir kalıp yapıp dökebilirsiniz. Gündüz içinde bu sübye sahte yem. Bunu takalım. Bir de kurşun ağırlıklı, söylediğim gibi biraz dipten gelsin. Ne alabilir? İşte e, orkinos, vahu, kılıç, mahi mahi denk gelirse alır. Kurşunluyu gönderiyoruz. Ananaslarımızdan biri köşesinden çürümeye başladı. Onu temizleyelim, doğrayıp dolaba koyalım. Sebze meyve size söylüyor, önce beni ye diyor. Çürüyenlerden, bozulanlardan başlıyorsunuz. Gel bakalım, gel. Gel. Oh. İki koklasan karnın doyar. Şuradan çürümeye başlamış.
Ananasın olgunlaştığını, yenmeye hazır olduğunu yaprağını çekerek anlıyorsun. Böyle yaprağını çekiyorsun. Kolay geliyorsa yenmeye hazır demektir. Bunun aa, gelmiyor. Bu hazır değil. Ama bozulacak. O yüzden tedbir almamız lazım. Muhtemelen biraz ekşi olacak. Ben bunu böyle dilimler yapıyorum. Yuvarlak dilimler. Sonra soyuyorum. Böyle kolayıma geliyor. Mesela böyle bir dilim. Yummy yummy. Sonra dışını şöyle ince soyuyorum. Bunu çok hassas temizleyenler var. Öyle ilginç temizliyor ki böyle çapraz bütün o gözleri kesiyor. Çok ilginç çıkartıyor ama <laughs> çok gerek yok bence. Böyle tamamdır bu. Bunları hep yeşil aldım ben. Mangoları da yeşil aldım. Yavaş yavaş olgunlaşıyorlar. Deniz yolculuklarında domatesi de öyle alırlar. Böyle tam kırmızı domates almazlar. Bakın. Şöyle. Şöyle bir üçgen parça. Ne demişler? Bal tutan parmağını yalar. Balık vurdu. Al, gel buraya. Ha, var. Var. <laughs> Seni almamız gerekiyor dostum. Çok kaçırdık, çok. Geliyor. Burayı çapraz etmesek ya. Neyse burayı alalım. Aynı bu şekilde suya salacağız. Oo. Savaşmaya başladı.
Hadi be! Hadi be! Aa! Kaçtı. Yapacak bir şey yok. Öyle bu iş. Bence Orkinos derinden geliyor. yedi gündür gidiyoruz. İnanılır gibi değil. Hani açtık yelkenleri, gidiyoruz vallahi. Kitaba daldık. Gün batımını kaçırdık. İhsan Oktay Anar. Puslu Kıtalar Atlası. Çok enteresan bir adam. İnanılmaz. Bu okuduğum ikinci kitabı onun. Diğeri de öyleydi. Suskunlar. Çok acayip bir hayal gücü var adamın.